Yavrum sen
Annem bir tane.
İçimi tökeyim ben dağlara gideyim de ırmaklar söylesin. Ben de söyleyeyim.
Sevgili izleyiciler, Kral Karadeniz TV ekranlarında yepyeni bir programla karşınızdayız. Şehit ailelerinin bitmeyen ızdırabı.
Bir hak yiyen çocuk değildi. Bunun hakkını hiç kimse yemeyecek.
Kimler şehit, kimler şehit değil.
Benim çocuğum nasıl şehit veriyor?
Onlar bu vatana canlarını feda ederek vatan borçlarını ödediler.
8 senedir sesleniyorum.
Şehitlerimizin ailelerine, evlatlarına, anne ve babalarına kalan son hatıraları neydi? En son telefon konuşmaları. Acaba anne ve babalar evlatlarının şehit olacaklarının rüyasını gördüler mi? Hepsi bu programda. Necati Selvitop ile Acı ve Tatlı Kral Karadeniz TV ekranlarında.